Ne zamanın alimleri onların maddi varlık olduklarını kanıtlayarak kim olduklarını söyleyebilmiş, ne zamanın gökbilimcileri uzayda dünyanın dışında başka bir gezegende canlı yaşam olduğunu bularak UFO'ların oradan geldiğini kanıtlayabilmiş, ne de UFO bilimciler büyük araştırmalar sonucunda onların gerçek kimliklerini kesin bulabilmiştir. Zira
Allah o dilemedikçe insanlar onun ilminden hiçbir şey edinemez. Hiçbir şey kavrayamazlar.
UFO'lar Cenab-ı Allah'ın ilminin şimdiye kadar çözülmesine izin vermediği bir sırdır. Ama artık Allah'ın dilemesiyle burada sizlere UFO'larla ilgili bilgi vermeye çalışacağız. Yeniden dikkatlerinize sunuyorum. Fizikçiler ve UFO bilimciler yaptıkları araştırmalar sonucunda UFO'ların maddi varlık olarak bizim aleme ait olmadığını belirtmişler. Pozitif bilimler madde ve madde parçalarının bulunmadığı yerlere giderek araştırma yapmaya gücü yetmiyor. Fakat bu işin altından kalkacak olan bir alan bulunuyor. Bu dini bilimlerdir. Akıl kavrayıcı bir melekedir. Ama akılla anlaşılması, kavranması güç olan şeyler de var. Fakat bir bütün olarak akıla her şeyi doğru algılama yeteneği kazandıran bir olgu var. Bu da Allah'ın dinidir. Din, aklı gerçeklere doğru yönlendiriyor. Bu hususta Hazreti Ali şöyle demiştir. Akıl göz gibidir, din ise ışık. Işık olmadan gözün bir hükmü olmaz. Öyleyse bu konuda yolumuzun aydınlanması için dine, bir ilim alanı olan dini bilimlere ihtiyacımız var. Sadece din aracılığıyla madde parçacıklarının bulunmadığı yerde araştırma yapmamız mümkündür. Öyleyse UFO'ların sırrı da din aracılığıyla çözülecek. Sırrın gerçek çözümü için hakikatleri, gerçek bilgi ve öğretileri kendine ihtiva eden bir dine başvurmamız gerekiyor. Tüm semavi kitapları gönderen Allahü Teala buyuruyor.
Kim İslam'dan başka bir din ararsa bilsin ki o din ondan kabul edilmeyecek. Kuşkusuz Allah katında din İslam'dır.
Böylece Cenab-ı Hakk'ın kelamına uyarak İslam dinine girelim ve bizler için lüzumlu olan hakikatleri gerçek dinde araştıralım. Günümüzde semavi dinlere ait semavi kitaplar bulunmaktadır. İslam dininin semavi kitabı Kur'an-ı Kerim'dir. Kim bilir bu kainatın kaç ilmi, sırrı, alim olan Yüce Allah'ın indirdiği Kur'an-ı Kerim'in satır aralarında saklı bulunmaktadır. Kur'an, alemlerin ve orada bulunan mahlukların mazi, günümüz ve istikbalinden bahseden ilahi kitaptır. Bu alemlerden birinde bulunan UFO'larla ilgili olarak Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetlerinde bilgi verilmiştir. Fakat şimdiye kadar UFO'lardan bahseden bu ayetlerin tefsiri yapılmamıştır. Zira şimdiye kadar tefsir alimleri ufoloji ile ilgili olarak kısmen veya tamamen hiçbir bilgiye sahip değildiler. Hem elimizde bulunan modern tefsirler bile eski dönemlerde yazılan tefsirlere dayanarak hazırlanmıştır. Eski dönemlerde ufolojinin gelişmemesi göz önünde bulundurursak tefsirlerde UFO hakkında ayetlerin bulunmayışını anlarız. Kur'an-ı Kerim'de UFO'larla ilgili ayetler bulunmakla yanaşı, Kur'an'ın kendisine indirildiği son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem mübarek hadisi şeriflerinde de bu yönde bilgi bulunmaktadır. Hem öyle bir bilgi ki Hazreti Muhammed konuşmalarında açıkça UFO'ların kimliğini beyan etmiştir. Fakat UFO'yu bilmeyen ve ufolojiden haberi olmayan hadis alimleri bu alana fazla dikkat yitirmemişler. Böylece özellikle Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem UFO'ların kimliğini açıklayan bir hadis üzerinde duralım. Onun UFO'ların varlığını onaylaması, onların kimlikleri ve dünyayı neden ziyaret ettikleriyle ilgili bu hadisin ışığında bilgi sahibi olalım. UFO'larda kimler bulunduğu ile ilgili bilgiyi ben de bu hadis-i şerif sayesinde öğrendim. Fakat bu ve diğer hadis-i şerifleri sizlere sunmadan önce çok önemli bir konuda sizleri uyarmak istiyorum. Allah Resulü'nün hadisleri var ki orada bulunan fikirleri kabul etmeyenler iman dairesinden çıkar ve kafir olur. İman nedir ve nasıl iman getirilir? İman nedir? Allah'ın gönderdiği son peygamberi Hazreti Muhammed'in iman noktasında söylediği tüm öğretileri ve düşünceleri şeksiz şüphesiz kabul etmektir. Onun sallallahu aleyhi ve sellem iman alanında söylediklerini bir kişi kabul etmezse o kişi iman dairesinin dışında kalıyor. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şeriflerini söylemeden tüm bunları hatırlatmamın amacı şudur. Peygamberin buyurduklarını inkar etmek kişinin iman çerçevesi dışında kalmasına neden olur ve onu Müslüman olmaktan mahrum bırakır. Onu tanımayanlar Muhammed kimdir diye sorabilir.
Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem adı göklere yazılmış gerçek bir insandır. Dikkatle dinleyelim ve Hazreti Muhammed'i tanımaya çalışalım. Kainatın burada bulunan varlıkların, bu varlıklardan biri olan UFO'ların yaratılma amacı Cenab-ı Allah'ın tanınmasıdır. Allahu Teala kendisini meleklere, insanlara, cinlere ve diğer mahlukata kendilerinden seçtiği elçileri, peygamberleri aracılığıyla tanıtıyor. Her peygamber de kendisine verilen izin ölçüsünde sahip olduğu olanaklarla Allah'ı tanıtmış ve tebliğ etmeye çalışmış. Tüm peygamberler içinde Allah'a en yakın olan, onu en iyi tanıyan, onun en fazla sevdiği, Habibim diye nitelediği insandır Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Muhammed, sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, dünyaya gelmezden önce meleklerin ve peygamberlerin dillerinde olan, Allah tarafından indirilen semavi kitaplarda ve suhuflarda adı geçen ve övülen kişidir. Bu adı Hazreti Muhammed'e bizzat Allahu Teala kendisi vermiştir. Muhammed sözlükte hamd edilen, övülmeye değer olan en güzel huylara sahip kimse anlamına gelir. Cenab-ı Hak gökleri ve arş-ı âlâyı halk ettiği sırada bu yerlere La ilahe illallah Muhammedun Resulullah yazdırmıştır. Zaman ve mekan yaratıldığından beri Muhammed adı var olmuş, tüm zamanlarda ve mekanlarda övülmüştür. Cennet yaratıldığı sırada Tuba ağacının üzerinde cennetin tüm saray ve köşklerinde bu isim yazıyor. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Adem aleyhissalatu vesselam cennetten dünyaya indirildikten sonra Rabbinden utandığı için 40 sene başını kaldırıp göğe bakmamıştır. O tevbe ederken, "Ya Rab, Muhammed'in hürmetine beni affeyle" diyerek onun adını vesile kıldığı zaman Cenab-ı Allah kendisi bildiği halde Hazreti Adem'e aleyhissalatu vesselam sordu. Sen Muhammed ismini nereden biliyorsun? Beni yarattığın sırada gözümü ilk açtığım zaman arşın üzerinde La ilahe illallah Muhammeden Resulullah yazılmış olduğunu gördüm. Muhammed adını kendi adınla yanaşı yazmışsın. Demek ki Muhammed sana herkesten daha yakın. Böylece Muhammed'in herkesten daha makbul olduğunu anladım diyerek Allah'a cevap vermiştir. Cenab-ı Allah onun dediklerini onayladı. Ey Adem! Muhammed herkesten daha değerli ve muhteremdir. O senin evlatlarındandır. Tüm peygamberlerin sonuncusu olarak dünyaya teşrif edecek. Cenneti, evreni ve tüm mevcudatı onun hürmetine halk ettim. Onun hürmetine seni affeyledim.
Adem ruh ile ceset arasındayken ben nebiydim. Ruhlar aleminde ilk peygamber, sebepler dünyasında son peygamber benim. Fakat bununla iftihar etmiyorum. Adem peygamber yaratılmazdan 14.000 sene önce ben Rabbim Azze ve Celle'nin huzurunda bir nurdum. Yaratılmamla tüm mahlukattan önce var oldum. Beşer olarak tüm peygamberlerin sonuncusuyum diye Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Miraç hadisesi sırasında Cebrail ile beraber gelen Burak'a yaklaşıp binmek istediği sırada Burak huysuzluk etmiş, fakat Cebrail'in o zamana kadar taşıdığın kişiler içinde en faziletli insanın şu anda kendisine binmekte olan kişinin olduğunu hatırlatması üzerine utancından ter dökmüştür. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Yüce Rabbinin "Korkma ya Muhammed, yaklaş" buyurduğunu işitmeye başladı. Nihayet hiçbir kimsenin hiçbir zaman erişememiş olduğu yakınlık makamına, ilahi kabule, ilahi ikram ve ihsana nail oldu. İbn Abbas'tan rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Ben Yüce Rabbimi gördüm" buyurmuştur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'ta Cenab-ı Hakk'a selam yerine bütün mahlukatın ibadetlerini hediye etmiştir. Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Hak ile olan bu konuşması bütün müminlerin miracı olan namazlarında oldukları tahiyyatın sözlerinden oluşmaktadır. Bu konuşmanın meali şöyledir. Peygamberimiz Cenab-ı Hakk'a hitaben bütün tahiyyeler, bütün mübarek şeyler, bütün salavat ve dualar ve bütün kelamat-ı tayyibe Allah'a mahsustur şeklinde hitap vermiştir. Bunun anlamı, bütün varlıkların halleriyle ve dilleriyle yapmış oldukları ibadetleri ve tesbihlerini, bütün çekirdekler ve nutfeler gibi mübarek şeylerin fitri, mübarekliklerini ve tesbihlerini, bütün insanlar gibi şuurlu varlıkların ibadetlerini ve bütün peygamberler, kamil insanlar olan evliyaların, asfiyaların ibadetlerini ve tesbihlerini onların namına sana hediye ediyorum, sana mahsustur demektir. Bu selamın üzerine Cenab-ı Hak da Resulüne selam olsun sana ey peygamber şeklinde mukabelede bulunmuştur. Bunun üzerine Allah Resulü de bize ve Allah'ın salih kullarına selam olsun şeklinde cevap vermiştir. Bu konuşmaya Sidretül Münteha'da tanık olan Cebrail aleyhisselam da Allah'ın şahitlik etmesini emretmesi üzerine Allah'tan başka hiçbir ilah olmadığına şehadet ederim ve Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın elçisi olduğuna şehadet ederim diyerek şehadet etmiştir.
Miraç'ta cereyan eden bu karşılıklı sohbetteki sözlerin müminlerin miracı hükmünde olan namazda okunması sünnettir. Bu şekilde her mümin bütün şuurlu ve şuursuz mahlukatın ibadetlerini kendi ibadeti içerisinde Cenab-ı Allah'a takdim etme şerefine ulaşmış olur. Miraç'ta Peygamberimize verilenler. Peygamberimize Miraç mülakatı sonunda şu üç şey verildi. Nitekim bir hadiste bu hediyeler şöyle ifade edilmiştir. Miraç'ta Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme şu üç şey verildi. 5 vakit namaz verildi. Bakara suresinin son kısmı Amener Rasul verildi ve bu ümmetten Allah'a şirk koşmadan ölen kimsenin günahlarının bağışlanacağı hususu söz verildi. Allah Resulü'nün huzuruna bir melek geldi. Bu melek daha önce hiç gelmemişti. O melek, "Ya Resulallah, Rabbin seni kul peygamber olmakla melek peygamber olma arasında muhayyer kıldı. Hangisini tercih ediyorsan beyan et" dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne düşündüğünü öğrenmek için Cebrail'in aleyhisselam yüzüne baktı. Cebrail'in tevazuyu işaret etmesiyle Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kul peygamber olmayı tercih etti. Hiçbir peygamber, melek, alim, filozofun derecesine ulaşamayacağı Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem yüceliğini kelimeler ve satırlar ifade edemez. Onun dışında tüm peygamberler kendi döneminde yaşayan insanlara ve kendi kavmine gönderilmiştir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ise kıyamete kadar gelecek tüm insanlara ve cinlere, aynı zamanda tüm alemlere gönderilmiş bir peygamberdir. Kur'an-ı Kerim'de bu gerçek böyle buyrulur.
Biz seni alemler için yalnızca bir rahmet olarak gönderdik.
Ona indirilen semavi kitap Kur'an ve semavi din İslam, insanlarla yanaşı cinlere de gönderilmiş, insanlığın altından kalkamayacağı en önemli konuların çözümü, sorunların yanıtları Kur'an'da, Resulullah'ın hadislerinde ve Allah'ın son dini İslam'da bulunuyor. Hiç mümkün müdür ki Allah'ın en sevgili kulu ve peygamberi Hazreti Muhammed'e UFO ile ilgili bilgi verilmesin? Bu asla mümkün değildir.
Allah sizin üzerinize onu seçti. İlimde ona üstünlük verdi. Eğer bir hususta anlaşmazlığa düşerseniz, Allah'a ve ahirete gerçekten inanıyorsanız, onu Allah'a ve Resulüne götürün. Bu hem hayırlı hem de netice bakımından daha güzeldir. Hayır, Rabbine andolsun ki aralarında çekiştikleri şeylerde seni hakem tayin edip, sonra senin verdiğin hükmü içlerinde bir sıkıntı duymadan tamamen kabul etmedikçe inanmış olmazlar.
Evet, Allah Hazreti Muhammed'i seçti ve ilmini artırdı. Bizler de UFO ile ilgili anlaşmazlığı Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim'e ve onun sevgili peygamberi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme götürelim. Bu hususta ortaya çıkmış tartışmalarda Hazreti Muhammed'i hakem tayin edelim ve onun söylediklerine kesinlikle inanarak iman ettiğimizi sergileyelim. Evrenin ve tüm alemlerin yaratıcısı ve sahibi olan Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'in Nisa suresinin 126. ayetinde şöyle buyuruyor.
Göklerde ve yerde, tüm alemde olan her şey Allah'a aittir.
Gördüğümüz, görmediğimiz, duyduğumuz, duymadığımız, bildiğimiz, bilmediğimiz tüm varlıklar Allahu Teala'nın mahlukları olduğu gibi UFO'lar da Allah'ın mahluklarından biridir. Her şeyi tanınmak için yarattım buyuran Allah, UFO'larla inen canlı varlıkları da kendinin tanınması için yaratmıştır. Allah'ın varlığını şuurlu mahluklara tebliğ edenler, melekler arasında melek, cinler arasında cin, insanlar arasında insan peygamberlerdir. Tüm elçiler Allah tarafından seçiliyor ve peygamber olarak gönderiliyor.
Bütün dinlerden üstün kılmak üzere peygamberini doğruluk rehberi, Kur'an ve hak dinle gönderen O'dur. Şahit olarak Allah yeter. Muhammed Allah'ın elçisidir.
Hatta meleklerin peygamberi olma düzeyine yükselmiş Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, insanlara yanaşı cinlere de gönderilmiş bir peygamberdir. Cenab-ı Allah'ın indirdiği Kur'an'a dayanarak şöyle bir düşünceyi söyleyebiliriz. Şayet insan ve cinlerin dışında akıl ve nefisle donatılmış başka bir topluluk olsaydı, Hazreti Muhammed şeksiz ve şüphesiz onların da peygamberi olurdu. Zaten Allah'ın kendisini tanıtmak, ibadet, itaat, zikir ve şükür etmeleri için yarattığı bir topluluğa Allah'ı en güzel tebliğ görevine layık olan insan son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa'dır. O varlıklar topluluğunun da zikir sırasında La ilahe illallah Muhammeden Resulullah demeleri gerekiyor. Zira Allahu Teala buyuruyor: Ey Habibim, benim adımın zikredildiği yerde senin de adın zikredilecek. Bu bakımdan UFO'luların da Allah'ın peygamberi Hazreti Muhammed'e gönderilen ilahi kitap Kur'an'a uymaları gerekiyor.
Gökleri, yeri ve bu ikisi içinde yaydığı canlıları yaratması, onun varlığının delillerindendir. O, dilediği zaman onları bir araya getirmeye de gücü yetendir.
Şüphe yok ki UFO'ları da Allah yaratmış ve uzayda kendilerine ait alemde bulunuyorlar. Kıyamet günü onlar da herkes gibi mahşer meydanında toplanacak ve Allah'ın huzuruna getirilecekler.
Göklerde ve yerde bulunan hiçbir kimse yoktur ki, kıyamet günü Rahman'ın huzuruna kul olarak çıkmasın.
Böylece UFO'lar da mahşer günü Rahman olan Allah'ın huzuruna getirilecekler. Fakat onların hesaba çekileceğiyle ilgili bilgiye sahip değiliz. Allah'ın huzuruna çıkacak meleklere hesap sorulmayacak. Zira onların akılları olsa da nefisleri bulunmamaktadır ve onlar asla hata yapmazlar. Akılla yanaşı nefsi olanlara hesap sorulacak. Bu bakımdan insan ve cinler akıl ve nefisle donatıldıkları için mahşer günü hesap verecekler. Tüm hayvanatın nefsi olsa da akılları olmadığı için hesaba tabi tutulmayacaklar. Nefsin aklı değil, aklın nefsi yönetmesi gerekiyor. İslam dininin kuralları çerçevesinde nefsini akılla yönetenlerin hesabı kolay olacak. Yaşanmış olaylarda UFO ile dünyamıza gelen mahlukların çok akıllı olduklarını biliyoruz. Bu kadar akıllı olan varlıkların nefisleri de varsa muhtemelen onlar da hesaba çekilecekler. Fakat Kur'an-ı Kerim'in beyanında sadece iki varlığın, insan ve cinlerin hesaba çekileceği belirtiliyor. Peki UFO'nun akıllı varlıklarının hesabı nasıl olacak? Bu durumu açıklayan bir beyan bulunmamaktadır. Böylece şayet UFO'lara ait humanoidler gerçekten de resimlerde gördüğümüz gibi varlıklarsa bu durumda onları yaratan Allah onları kendisini tanıtmak için yaratmış ve Hazreti Muhammed'in onlara peygamber, İslam'ın gerçek bir din, Kur'an'ın da hidayet nuru olarak kendilerine gönderilmesi gerekiyordu. Öyle olmadığı için Kur'an'a dayanarak resimlerde gördüğümüz humanoid olarak nitelendirilen bu varlıkların Allah tarafından halk edilmediğini söylememiz mümkündür. UFO varlıkları olarak gösterilen humanoid ve beyaz giysili mahluklar akıllı varlıklar olmasından dolayı mutlaka nefislerinin de bulunması gerekiyor. Nefsin bulunmaması hatasız ve kusursuz olmak anlamındadır. Nefissiz olarak hata ve kusursuz olmak meleklere ait bir sıfattır. Akıl var, nefis de varsa onlar kendilerine İslam, Kur'an ve Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem gönderildiği varlıklar olmalılar. Anlamak, düşünmek, sonuç çıkarmak, karar vermek, muhakeme yürütmek yeteneğine sadece üç varlık, melek, insan ve cin sahiptir.
Tüm bu bilgileri Kur'an beyan ederken dördüncü mükemmel mahluklar, humanoid ve beyaz giysili varlıklar da nereden çıktı? Gerçekte UFO'lar var. Peki bu UFO'ları idare edenler kimlerdir? Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem beyanlarına başvuralım. Hadis-i şerifi dinlerken hadiste anlatılan olayların gidişini dikkatlice izleyelim. Her bir cümleye dikkat getirelim.